Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, hepinizin malum üzere bu hafta ortası WhatsApp'tan gelen bir bildirimle Türkiye'nin gündemi değişti. Peki bu bildirimde ne yazıyordu? Okumadan onaylayanlar, okumayanlar, onaylamayanlar ya da ve benzeri her neyse bu konuyla alakalı birçok şikayet ve merak uyandıran sorular var. Şimdi onaylamayanlar ne olacak? Onaylayanlar ne olacak? Yapılan birkaç tane açıklamada WhatsApp'ın bu gelen bildirimi onaylayan kişilerin, yani kısaca söylersek bütün mahremiyetini ortaya dökeceğiyle alakalı konuşulan şeyler var. İşte bütün gizlilik, hatta şu bile söyleniyor. Hani WhatsApp, Facebook ortaklışı, zaten bu hepsi Mark Zuckerberg denen neydi belirsin başının altından çıkıyor. Yani senin banka bilgilerine kadar, bütün hesap bilgilerine kadar, fotoğrafların, konuşmaların, yazışmaların olduğun yer, her şeye kadar ifşalanıyormuşsun. İşin Türkçesi bu. Onaylayanlar kendini ifşalıyor. Onaylamayanlar ise 8 Şubat'a kadar WhatsApp'ı kullanacak. 8 Şubat'tan sonra o bildiriyi onaylamayanlar WhatsApp kullanamayacak. Peki şimdi WhatsApp kullanamayanlar ne yapacak? Birkaç tane öneri var. Telegram diye bir şey var. Bip var. Dedi diye bir şey var. Şimdi Telegram'da WhatsApp durumu diye, yani orada durum şey yok. Ama grup kurabiliyorsun. Normal WhatsApp gibi yazışabiliyorsun. Bip'te durum yok. Normal yazışıp görüntülü arama yapabiliyorsun. Dedi sadece bunların içinde Dedi sadece Türk uygulaması. Yani aynı WhatsApp'la birebir. İşte hikaye koyabiliyorsun, yazışabiliyorsun, görüşebiliyorsun. Ama şu anda ağırlıklı olarak kullanılan şey Telegram. Bu WhatsApp'ın yaptığı bu sıkıntıyla alakalı şimdi çoğu insanın kafasında sorular oldu. Nasıl yapacağız? Ne edeceğiz? Yani sanki WhatsApp yokken biz yaşamıyorduk. WhatsApp hayatımızda yokken biz insanlarla görüşmüyor muyduk? Mesajlaşmıyor muyduk? Yani en fazla hayatımıza kattığı tek şey ne oldu biliyor musun? Hızlı şekilde resim alıp resim gönderme. Resim at, resim al, resim at, resim al. Bu kadar. Onlarca zaten biz normal SMS atmıyor muyduk? Atıyorduk. Normal görüşme yapmıyor muyduk? Yapıyorduk. Ne oldu? Belki aşırı mesajlaşanların SMS mesela SMS sayısını açtığı zaman fatura yansıyordu. Ama burada internet olduğu her yerde sınırsız mesajlaşabiliyorsun. Belki o kolaylığı vardı. Lakin hayatımızda WhatsApp yokken biz yaşamıyor muyduk? Sıkıntı burada. Gelelim Telegram meselesine. Hatta sondan başlayalım. Dedi Türk uygulaması ama basit bir uygulama. Fazla taliplisi yok şu anda. Yani ben uygulamayı indirdim bakayım kim var kim yok diye. En fazla 5-6 tane tanıdığım kişi indirmiş. Bip'i indirmedim. Bu Bip'in de indirmememin sebebi bu, indirmememizin sebebi bu Turkcell bir ara biliyorsunuz. Erdil Yaşaroğlu denilen neydi belirsiz kişinin Nuh Aleyhisselam'a hakaret eden karikatürlerini yayınlanmasıyla, yani İslam dinine hakaret eden bir şahsın bu BIP uygulamasındaki dergilik bölümünde yayın yapmasıyla. O yüzden BIP'i biz protesto ettik, indirmedik. Yani Telegram'la alakalı şöyle bir sıkıntı var. Telegram'la alakalı şöyle bir mesaj gördük. Telegram insanların resimlerini bilmem ne teknolojisiyle çıplak hale getirip görebiliyormuş. Böyle bir şey var. Yani bunu bir paylaşımda gördüm. Yani mesela atıyorum senin eşin ya da sen, her neyse annen, baban, çocuğun, Telegram'dan insanlar birbirine resim gönderdiği zaman oradaki bir uygulamayla beraber, yani söylenen o işte o kişinin resminin çıplak hale getirebiliyormuş. Öyle bir uygulama varmış. Yani insan şimdi ne yapacağını şaşırıyor. WhatsApp silsem bir türlü, silmesem bir türlü, Telegram indirsem böyle bir şey var diyor. İşte insanlar diyor BIP'i kullanmayı bilmiyor. O diyor ben dedi de ne yapacağım, biz alıştık WhatsApp'a. Bunlar yokken biz ne yapıyorduk Müslüman? Bunlar yokken biz yaşamıyor muyduk? WhatsApp yokken biz yaşamıyor muyduk? Telegram yokken her neyse işte. Bunlar yokken biz yaşamıyor muyduk? Bunlar yokken biz insanlarla görüşmüyor muyduk? Neydi yani bunlar? Ne yapacağız? Nasıl haberleşeceğiz ya? Biz nasıl yapacağız? Dumanla haberleşeceğiz. Ne yapacağız? Mektup yazarsın en fazla. Allah Allah ya. Bırak WhatsApp olmasın hayatında ya. Olmasın ki az dedikodu yap. Az gıybet yap. Az bilmem neler gönder. Anladın sen onu yani. Adam WhatsApp durumuna içerken bilmem ne yaparken resim atıyor. Niye insanlara da teşvik ediyor? İnsanlara da şahit tutuyor. WhatsApp olmasa belki de haberi bile olmayacak. Anladın mı kardeşim? He, ne yapacağız? WhatsApp'ı silenler çok var. Silmeyenler de var. Onaylayanlar, onaylamayanlar. Şu anda bekleyip göreceğimiz tarih 8 Şubat. 8 Şubat'a kadar WhatsApp bununla alakalı eğer bir çalışma yapmazsa büyük ihtimal 8 Şubat'tan sonra Türkiye'deki WhatsApp kullanıcı sayısı tam bilmiyorum ama galiba yarısına kadar büyük ihtimal WhatsApp'tan ya Telegram'a kayacak ya da Dedi'ye kayacak. Yani o tarafa doğru bir geçiş olacak. He, kullananlar devam edecek. Zaten her şeyimiz ortada. Her şeyimiz ortada. Zaten adam yediğini, içtiğini, her şeyini Instagram'dan, Facebook'tan paylaşıyor. Sen bir konum attığın zaman zaten herkes seni görüyor. Buna gerek yok. Her sıkıntı olan ne var? Banka bilgileriyle alakalı. Eğer yanlış okumadıysam banka bilgileriyle alakalı, hesap bilgileriyle alakalı burada bir ifşa söz konusu oluyormuş. Ha, eğer işin içinde bu mevzu varsa kardeşim kesinlikle WhatsApp'la olan bütün ilişkimizi keseriz. Bu gelen, ha şöyle söyleyeyim. Bu mesela bazen telefonların ekranına hemen bir şey düşüyor. İşte onayla bir şey yap. Bunlarla alakalı o sözleşmeyi yüzeysel de olsa okuyalım.
Yani eğer okumadan imzalıyorsa kardeşim başımıza illaki bir şey gelir. Bununla alakalı haberlere çıkan görüntüler bile var yani. Adam bir tane bilmem ne alıyor, onaylıyor. Bir bakıyorsun kardeşim adam bütün mal varlığı gitmiş. Nasıl olacak? Okumadan imzalarsan kardeşim olacak olan budur. He. Ama kardeşim bir daha şunu söylüyorum. Bu teknoloji yokken biz nasıl yaşıyorduk? WhatsApp yokken biz ne yapıyorduk? Telegram ya biz bunlar yokken ne yapıyorduk abi ya? Nasıl yaşıyorduk biz ya? Nasıl yaşıyorduk? Yaşıyorduk işte da. Televizyon yokken adamlar nasıl yaşıyordu? İnternet yokken adamlar nasıl yaşıyordu? He? 2000'lere kadar, 2000'lerin başına geldi internet denen şey, bilgisayar denen şey. Biz nasıl yaşıyorduk? Yaşamıyor muyduk? Yaşıyorduk, daha huzurluyduk. Sokaklarda oynuyorduk, koşuyorduk, top oynuyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Çocukluğumuzdan bahsediyorum yani. Şimdi her çoluk çocuğun elinde böyle telefon yani. Olmaması daha iyi. Kaldırsınlar komple kardeşim ya. Biz kaldıralım, hayatımızdan biz çıkartalım. Yoksa kardeşim aman WhatsApp, aman Telegram, aman Bip, aman Zip, her neyse işte birilerine piyasa oluyor bu. Şu anda Telegram'ın, Bip'in, Dedi'nin yani bu uygulamalarını çıkaran kişiler zengin oldu. Köşeyi döndü. Köşeyi döndü. He, WhatsApp ekonomik olarak batar mı? Ne batması? Adamlar zaten dünyanın yarısını almış. Mark Zuckerberg denen adam mason yani. Arkasında bilmem neler var yani. Adam bir Facebook denen daha bir zamanlar kimsenin bilmediği bir uygulamayla nereden nereye geldi? Şu anda her şeyi satın aldı. Instagram'ı satın aldı. WhatsApp'ı satın aldı. Bilmem birkaç bir şey daha satın almış. Adam, anladın mı kardeşim? Adam basit bir uygulamadan dünyaları satın aldı. Milyar dolarlarla oynuyorlar bu adamlar. Sen de ama WhatsApp yoksa biz ne yapacağız? Onun da çok da umurundaydı yani. He. Ne yapacaksın kardeşim? He, mecburiyetten diyorsun, görüşmeler var, gruplar var, işte İslami şeyler paylaşıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz kardeşim. Sen ne yaparsın kardeşim? O zaman inşallah adam gibi uygulama çıkartırlar bizim Türkler ya da Müslüman birileri. Biz de onu kullanırız. Ha, dediğim gibi WhatsApp'a en yakın olan uygulamada Dedi diye geçen uygulama en yakını. İnşallah hayırlısı olur. Biz de böyle şeylerle uğraşmayız. Allah Celle Celaluhu bizlere de selamet versin. Biz dünyalık bu sıkıntıları düşüneceğimize WhatsApp mı indirelim, onu mu indirelim, bunu mu indirelim, bunu düşüneceğimize inşallah namazlarımızı düşünürüz. İnşallah ahiretimizi düşünürüz. İnşallah insanlara nasıl faydalı oluruz. İnsanlara nasıl emri bil maruf, nehyanil münker vazifesi yaparız. Bunu düşünürüz. Bakıyorsun kardeşim, herkes yazıyor. Hocam ne indireceğiz? Hocam hangisini kullanacağız? Hocam bunu mu kullanacağız? Hocam biz ne yapacağız? Ne yapacağım mübarek adam? Öleceksin mi? Ne yapacaksın yani? WhatsApp yok, kafana mı sıkacaksın? Ne yapacaksın? Allah Allah. Ha bir daha söylüyorum. SMS kullanacaksın. SMS. Normal SMS. Eskiden ne vardı? Çaldır kapat vardı ya. Kardeşim eskiden çaldır kapat diye bir şey vardı. Yani yaşadığını anlıyordun. Ne oluyordu yani? Ha. Bize düşen kardeşim 8 Şubat'a kadar bekle. Baktın kardeşim sular durulmuyor. WhatsApp'ın iyice suyu çıktı. Diğer uygulamalara geçersin. Telegram'la alakalı, Dedi ile alakalı, Bip'le alakalı bütün bir genel bir araştırma yaparsın. Hangisi daha sağlıklıysa, hangisi daha senin kafana yatıyorsa, hangisi daha mantıklıysa kardeşim onu kullanırsın. He.
Ama bizim derdimizin bu olmaması lazım. En güzeli tuşlu telefon. En güzeli. Biz kullanıyoruz ama biz Allah için kullanıyoruz. Allah için kullanmayanlara söylüyorum kardeşim. Allah için kullanmıyorsan, her türlü pisliğe bulaşıyorsan tuşlu kullan. Mahşerde şu telefonun bile hesabını veremeyiz. O telefonla girilen yerler, o bakılan yerler Allah selamet versin. Kıymetli kardeşlerim, Allah için uyarıyoruz. Biz derdimizi, işimizi, gücümüzü ahiret yaparsak Allah Celle Celaluhu dünyalık meselelerimizi kolay edecek. Bizim WhatsApp gibi, Twitter gibi, Twitter, Zıvıtır, Instagram gibi derdimiz olmayacak. Bütün problemimiz ahiret olursa zaten dünyamız yaşanabilir bir hale gelecek. İnşallah Allah Celle Celaluhu bu sıkıntıları başımızdan alsın. Ahireti düşünmemiz gerekirken böyle şeyleri düşünmeyelim. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Konuşuyoruz. Mecburuz konuşmaya. Niye? Çünkü büyük bir topluluk var bunu kullanan. Bizde ne oluyor? Sohbetleri insan çağırıyoruz WhatsApp'tan. O da var. Allah için kullanıyoruz yani. Allah için kullanmayanlar Allah selamet versin. Allah Celle Celaluhu onların bu kötü kullanımını hayra tebdil eylesin. Ne yapalım? Hiç kullanmayandan Allah razı olsun. Tuşludan kullanandan Allah razı olsun kardeşim. İnşallah Allah Celle Celaluhu bu başımızdaki tüm sıkıntıları izale eder. Allah Celle Celaluhu bizlere selamet versin. Kıymetli kardeşlerim, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.